Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz sevgili izleyicilerime her zamanki gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün bizim günümüz ve bugüne özel ağzımız tatlansın. İçi şahane, üstü belki hani, e, süslemeleri iyi olmadı ama gerçekten çok lezzetli bir pasta oldu. Hemen malzeme listemiz: dört adet orta boy yumurta var. iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım çay bardağı süt ve su. Bunları böyle bir hayli sıcak hale getireceğiz. iki su bardağı un var. Orada tabii ki benim ölçülü bir bardağa koydum ben. Sizler iki yüz milimlik su bardağı ile iki su bardağı koyun. yüz elli milimlik su bardağı ile şeker koyuyoruz. Onlar pandispanyası için olandı. Kreması için olan malzemeler üç yemek kaşığı un, nişasta yine üç yemek kaşığı, bir yemek kaşığı tereyağı, vanilya, yüz elli milimlik su bardağı ile şeker, bir paket sade krem şanti, dört yüz şöyle dört su bardağı gelecek şekilde bir kabın içine koydum ben. Süt var. Üstünün ganajı için yüz milimlik, yani bir paket sıvı kremanın yarısını kullanıyorum. yüz milimlik sıvı krema ve yüz gramlık sütlü çikolata ve pasta süsleri var. Arasına da koymak için meyveler var. Muz ve kivi kullanıyorum ben. Pastacı kremasına ben yumurta koymadım. İşte bazı malzeme eksiklikleri yüzünden bu pasta e, yani üst süslemesi ve kremasının yumurtası olmadı. Ama bu şekilde de gerçekten hani çok lezzetli olmuştu. Pandispanyasını yapmak için öncelikle dört yumurtayı kırdık. bir su bardağı şeker ve bir fiske tuz. Ben malzemeler listesinde göstermemişim. Onu da koydum. O şekilde e, güzelce bir çırpma işlemi yaptık. Daha doğrusu tam e, anlamıyla çırpma işlemi yapmadan suyu ve sütü de böyle e, sıcak hale getirdim. Onu da koyup tekrardan çırpma işlemi yaptım. Beyazımsı köpüksü bir hal alana kadar çırptıktan sonra iki yemek kaşığı kakao, iki su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu koyaraktan tekrar çırpma işlemine devam ettim. Şöyle altına yağlı kağıt sermiş oldum ve kenarlarını yağ ile yağlayıp yapışması açısından kenarlarına da yağlı kağıt e, sermiş olduğum böyle e, bir kalpli kalıbım var. Güzel bir kalıp, büyük ama yani mesela hani yirmi altı santim çapındaki yuvarlak kalıplar gibi o şekilde büyük bir kalıp diyebilirim sizlere ölçü verecek olursam. O şekilde bir önceden ısıtılmış fırına koyuyoruz. Fırını da ben ısıtmamıştım aslında. Biraz dinlendi kenarda. Hem de daha böyle verimli hale geliyor aslında kek dinlenirse. Ve kremasını hazırlıyoruz.
üç su bardağı un, nişasta üç su bardağı, e, şeker ve e, sütü de yavaş yavaş ekleyerekten topaklaşmasını önlemek amaçlı güzelce bir çırpma işlemi yaptıktan sonra ocağa aldım. Ocakta bakın bu şekilde bir hayli ama çok da güzel kıvamlı oldu. Yumurtasız dediğim gibi bir yumurta sarısı koymadım maalesef. İşte bazı malzemelerim eksikti evde. Ben de hani hafta sonu olduğu için haliyle artık hani çalışan bir insanım. Dışarı alışverişe çıkmak istemedim. Evimdeki olan malzemelerle bu pastayı yapmaya çalıştım. E, işte o şekilde ama mükemmel de krema olmuştu açıkçası. E, yumurta sarısı da olmadan mükemmel olmuştu. Şimdi üstünün ganajı için yüz milimlik sıvı kremayı şöyle küçük bir kase içerisine koydum, ısıttım. Sonrasında da yüz gramlık çikolatayı koydum, karıştırdım. O da kenarda bekliyor ve kekimiz de fırından çıktı. Bu arada keki tabii ki soğumaya bıraktım. Kürdan testi de yaptım ki içi pişmiş gördüğünüz gibi. E, balkon soğuktu. Kremamız da balkonda böyle bir hayli gördüğünüz gibi e, sert hale gelmiş. Bir paket sade krem şantiyi koydum. Bakın bu şekilde ipeksi bir dokuya sahip kremamız oldu. Ve ben e, bakın bu şekilde gayet süngerimsi bir dokuya da sahip aynı zamanda. Hem kremamız mükemmel hem pandispanyamız mükemmel, süngerimsi bir dokuya sahip. üç parçaya böldüm. Kesme e, kısımlarını sizlere göstermedim. Çünkü yan açıdan e, görmem lazımdı. Acaba hani düzgün kestim mi kesmedim mi? E, kameradan hani tepeden biraz e, bakmak ve kesmek zor oluyor. O yüzden o kısımları, kesme kısımlarını sizlere göstermedim, çekmedim. Zaten uzun bir video oldu. E, ve ben biraz aslında fırında fazla bekletmişim pandispanyayı. Normalde benim pandispanyalarım o kadar böyle kremamsı, e, çok pardon, kremayı görünce aklım kremaya gitti. E, süngerimsi bir dokuya sahip yumuşacık bir pandispanya olur aslında. Yine de öyle olmuştu ama biraz böyle sert e, olduğu için ben süt ile ıslattım. Her katını o şekilde süt ile ıslattıktan sonra gördüğünüz gibi ipeksi e, görünüme sahip kremamızı sürüyoruz. Her katmana aynı işlemi yapıyoruz ve aralarına bu şekilde meyveler yerleştiriyoruz. Çilek de koyabilirsiniz. E, benim o an için evde çilek yoktu ve ben e, çilek koymadım. Çilekli de gerçekten hem rengarenk hem böyle mükemmel, e, çok hoş bir aromaya sahip mükemmel bir pasta oluyor. Yani elinizde artık hangi imkanlar varsa, hangi meyveler varsa, hangi malzemeler varsa gayet aslında rahatlıkla yapabileceğiniz bir pasta diyorum.
Şimdi yine e, süt böyle her yerine, pandispanyanın her yerine ıslatıp sonrasında kremayı da sürdükten sonra meyveleri yine aynı şekilde, yani aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah bu videomu beğenirsiniz. Ee, ve geçmiş videolarıma da şöyle bir göz atarsınız. Umarım e, abone olursunuz kanalımdan, videolarımdan memnun kalırsınız. E, benim daimi destekçim, takipçim olursunuz. Geçmişte şu an için ve inşallah tabii ki Allah nasip ederse e, gelecekte de birbirinden güzel, böyle lezzetli, farklı tariflerim olacak. O yüzden e, diyorum ki inşallah e, abone olursunuz ve de beni mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde bir e, en üst katmanda artık bitirme aşamasına geçiyoruz ve pastayı şöyle birkaç saat ben dolapta dinlendiriyorum. Kenarlarının daha iyi ayrılması için bıçak yardımı ile şöyle kenarlarına sürtüp bakın bu şekilde de aslında mükemmel de bir e, görüntüye sahip. Bakın bu şekilde harika da olmuştu. Ben yine malzemeler kısmında onu da göstermedim ama aslında krem şantiden bir kısım ayıracaktım. Duy kalıbım vardı. E, yıldızlı bir baş, baş kısmı vardı. Onun e, duy kalıbına o krem şantinin, kakaolu krem şantinin yarısını koyup böyle üzerine de o şekilde bir e, süslemeler yapacaktım aslında. E, tabii ki böyle ailemde mutfakta o anda yanımdalar. Onlarla sohbet ederken inanın yani bu pastanın böyle eksiklikleri oldu açıkçası. E, üstünün süslemesi vesaire açısından. E, onlarla sohbet ederken bütün kremayı, daha doğrusu bütün krem şantiyi gördüğünüz gibi kenarına, köşesine, üstüne hep sürmüşüm. O yüzden e, üstü açıkçası çok böyle hani sade bir e, pasta oldu. Ama siz lezzetine bakın diyorum. Gerçekten çok lezzetliydi. Ben e, hem e, misafirlerim gelmişti, akrabalarım. Hem onlara ikram ettim. Hem de e, oğlum çok beğendi. Gerçekten ben de çok beğendim. Böyle muzlu, kivili, yani hoş, hem meyvelerin verdiği bir aroma hem kreması gerçekten mükemmel. Çok lezzetli. Yani hepsi birbiriyle bir bütünleşmiş vaziyette çok lezzetli bir pasta olmuştu. Pandispanyası da böyle sütte koyaraktan böyle yumuşattık. Gerçekten e, o da böyle harika, yumuşacık, lezzetli. E, bu şekilde de işte eritmiş olduğumuz ganajı Böyle sıvı krema ve yüz gramlık e, sütlü çikolata ile eritmiş olduğumuz ganajı bakın bu şekilde döküyorum. Her tarafını, kenarlarını kaplamamak için böyle yavaş yavaş ayarlı bir şekilde döküyorum ki kenarlarının e, tümü böyle çikolata sosu olmasın, ganaj olmasın. Böyle bakın bu şekilde aralıklı olsun ki yani e, şekil açısından da görsellik açısından da hani e, göze hoş hitap etsin. Kenarlarını zaten tırtıklı bir aparatım vardı. O şekilde böyle e, tırtıklı tarak, daha doğrusu hani aparat. Onunla böyle tırtık şekil verdim. Üstüne de sekiz Mart e, yazdım. Böyle kalp, çiçek gibi bir şeyler yapmaya çalıştım. E, pasta süsleriyle inci şeklindeki pasta süsü ve şekerleme şeklindeki pasta süsüyle yazılar ve bu şekilde bir kenarlarına şekil yapmak istedim. Artık pastamız olduğu kadarıyla diyorum. E, tabii ki yine birkaç saat dinlendi pastamız. Normalde e, mümkünse vaktiniz varsa bugün yapıp örnek veriyorum. Yani bir ertesi güne pastanızı servis edin. İnanın lezzetine lezzet e, o kadar güzel oluyor. Lezzet katıyor. Dinlenmiş pasta mükemmel oluyor. Kreması ve pandispanyası ile çok e, lezzetli oluyor. Dinlenmiş, bir gün dinlenmiş pasta. Ve şöyle bir diliminde kesiyorum. Bakın bu şekilde sizlere iç dokusunu gösteriyorum. Kenarını, köşesinde şu şekilde şöyle üstünü, e, iç kısmını her şekilde gösteriyorum sizlere. Mükemmel olmuştu. Bunu çok samimiyetimle söylüyorum. Videomun sonuna geldim artık. Ben bu bir dilim pastayı afiyetlice yerken inşallah sizler de yaparsınız, beğenirsiniz, afiyetlice yersiniz. Ee, beni şu ana kadar tekrar diyorum, videomun ortasında dediğim gibi abone değilseniz inşallah bu videomdan sonra abone olursunuz. Ee, videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi, değerli yorumlarınızı, sormak isteklerinizi, hatta eleştirilerinizi yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Ee, emeğe saygı için like atalım, abone olalım. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.